Herkese merhaba, ben fizyoterapist Büşra Hazır. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü Yüksek Lisans öğrencisiyim. Bu dönem Profesör Doktor Defne Kaya Utlu hocamızla işlediğimiz egzersiz fizyolojisi dersindeki ikinci konumuz egzersiz reçetesi çizimi. Ben de sizlere adölesanda egzersiz reçetesi çiziminden ve nöromüsküler uygunluk egzersizlerinden bahsedeceğim. Sunum içeriğinde ilk olarak adölesan dönem ve değişikliklerinden, daha sonra adölesan dönemin egzersize yanıtlarından, adölesan dönem egzersiz reçetesinden ve nöromüsküler uygunluk egzersizlerinden, son olarak da nöromotor kontrolden bahsedeceğim. Adölesan dönem çocuk bağımlılığından yetişkin bağımsızlığına geçişi temsil eder ve Dünya Sağlık Örgütü on on dokuz yaş aralığındaki dönemi adölesan dönem olarak adlandırıyor. Gelişimsel olarak bu dönem önemli biyolojik ve fiziksel değişimler, nöronal ve limbik sistem üzerinde gelişmeler göstermekte. Adölesan dönem vücut kompozisyonu, e, metabolik ve hormonal dalgalanmalar, organ sistemlerinin olgunlaşması ve besin depolarının oluşumu gibi önemli fiziksel gelişim dönemlerini içerir. Egzersizin adolesanlar üzerinde obezite, koroner kalp hastalığı ve diğer mortalite ile sonuçlanan bir dizi hastalığa karşı koruma ve iyileştirme üzerine etkisi olduğu belirtiliyor. Adolesanda egzersiz yanıtları incelendiğinde gelişmiş fiziksel uygunluk, kardiyorespiratuar ve kassal uygunluk gibi, kardiyometabolik sağlık, kan basıncı, glikoz ve insülin direncindeki olumlu etkileri üzerinden, kemik sağlığı üzerinde bildiğimiz gibi kemik yapısı bir kuvvete tepki oluşturup gelişen, kuvvet uygulanmadığında da güç kaybeden bir oluşumdu. Bunun üzerinde de olumlu etkileri var. Azalmış adipozite, bilişsel sonuçlar üzerinde akademik performans ve işlem üzerinde olumlu etkileri olduğu belirtilmekte. Ruh sağlığı üzerinde depresyon semptomlarında azalma gibi etkilerin olduğu çalışmalarda belirtiliyor. Adolesanda egzersiz reçetesi, egzersiz esnasında fazla yüklenmenin gelişim üzerinde olumsuz etkiler oluşturabileceği, bu nedenle egzersiz seçimlerinde bireylerin gelişim dönemine göre uygun egzersiz planlaması önem taşımakta. Aynı zamanda egzersiz seçiminde çocuğun zevk aldığı, yapmaktan mutlu olduğu bir, tür, bir türden ilerlemek başarı elde etmede önemli. Bu evredeki çocuk ve ergenler için seçilen egzersiz planlarının içeriğinde genellikle kendi vücut ağırlığıyla yapabilecekleri uygulamalar olmalı ve aynı zamanda ek ağırlık kullanımı kısıtlanmalı. E, adolesan dönemde önerilen aerobik egzersiz türünün reçetesinde haftada en az üç gün orta şiddet yoğunluğunda ısınma ve soğuma egzersizlerini içeren ortalama altmış dakika olan bir reçete öneriliyor.
Nöromüsküler uygunluk egzersizlerinde nöromüsküler eğitim hem sensörimotor kontrolü hem de kompansatör fonksiyonel stabiliteyi sağlamayı amaçlayan biyomekanik ve nöromüsküler ilkelere dayanıyor. Sağlıkla ilgili fiziksel uygunluk başlığı altında kas kuvveti, kassal endurans, kardiyovasküler sağlık, vücut kompozisyonu, esneklik ve stres gibi beceriyle ilgili fiziksel uygunluk başlığı altında çeviklik, reaksiyon süresi, koordinasyon, güç, hız, denge birbiriyle bağlantılı olarak bütünleştirici nöromüsküler eğitimi oluşturuyor. Peki nöromüsküler kontrol nasıl sağlanır? Vestibüler, vizüel ve periferel mekanoreseptörlerden gelen duysal uyarılar proprioseptif girdiyi oluşturur. Nöromüsküler kontrolün sağlanması için merkezi sinir sistemine sensörimotor, vestibüler ve vizüel uyarılar gönderilir. İletilen bu bilgiler de merkezi sinir sisteminde spinal refleksler, beyin sapı ve serebral korteks olmak üzere üç temel bölümde değerlendirilir. Motor kontrolünün ilk seviyesi spinal reflekslerdir ve ani bir olay ya da yük karşısında oluşan en hızlı cevaptır. Motor kontrolünün ikinci seviyesi de beyin sapı seviyesidir. Bu seviyede vestibüler, vizüel uyarılar ve afferent mekanoreseptörler dengenin sağlanmasına ve postürel stabilite için kullanılır. Motor kontrolünün üçüncü seviyesinde ise serebral korteks düzeyidir. Uygun afferent uyarılarla birlikte istemli hareket ve bilinçli vücut farkındalığı oluşturmak için aktifleşir. Bir çalışmadan bahsetmek istiyorum size. Genç sporcularda nöromüsküler antrenman ve motor kontrol metaanaliz çalışması bu çalışma. Sadece vücut ağırlığı ile yapılan nöromüsküler egzersiz programlarının genç atletler arasında motor kontrol üzerindeki etkilerini değerlendirmeyi amaçlamışlar bu çalışmada. Nöromüsküler egzersiz programlarının çocukları organize spora katılım için daha iyi hazırladığı anlaşılmış. Daha da önemlisi vücut kütlesindeki değişiklikler boydaki artışlara paralel olarak gerçekleşmiyor. Büyüme ile ilgili değişim oranları arasında bu tür eşitsizlikler ergenlik beceriksizliği olarak adlandırılıyor. Motor koordinasyondaki geçici bir azalma ile ilişkilendiriliyor ve bunlar büyümenin bir sonucu olarak bozulmuş nöromüsküler kontrol dönemini temsil ediyor. Ve bu dönemdeki bireylerde özellikle önemli olan gelişmiş motor kontrolü hedefliyorlar. Ve bu çalışmanın sonucu olarak da motor kontrolü, kuvveti ve kondisyonu geliştirmeye yönelik uygulayıcılar genç e, atletleri en az sekiz haftalık bir zaman aralığında haftada iki üç kez gerçekleştirilen nöromüsküler egzersiz tabanlı ısınmalara maruz bırakabilecekleri öneriliyor. Ve son olarak birçok hastalığa karşı koruma ve iyileştirme üzerine etkisi olduğu düşünülen bu dönemi düşündüğümüzde bir bireyin geleceği için yapabileceği en iyi yatırım düzenli fiziksel aktivitedir cümlesi daha anlamlı geliyor. Siz de bu konuyla ilgili sormak istediklerinizi videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki sunumda görüşmek üzere.